Eyvallah. Böyle mi?
Başkanım, tren böyle hareket edecek.
Yönümüz böyle. Hadi bakalım.
Evet, yönümüzü böyle başkanım.
Gel gel. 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 Kat. Evet. Let's go.
Yes, please.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hayırlı işler. Sırada araç firması mı oluyor? Rotel.
Hem Rotem hem de Ray işlerini de biz yapıyoruz.
Ha beraber. Ha tamam.
Evet. Rayam olarak ray işlerini yapıyoruz.
Tamam, güzel. Merhaba.
Merhaba başkanım.
Evet, nasılsınız?
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
Hadi bakalım. Müsaade edin. Nasıl yapalım? Yola çıkacağız mı?
Evet başkanım.
Tamam. Battal Başkanım gel.
Buyurun başkanım.
Evet.
Buyurun başkanım.
Nasıl yapalım?
Siz nasıl uygun görürseniz.
Yol sizde.
İsterseniz siz buyurun.
Yok fark etmez. Tamam, hadi bakalım.
Kumanda sizde başkanım.
Tamam.
Hazırlığımızı yapalım.
Okey.
Park freni çiziyor.
Hadi bismillah. Şimdi.
Kapılar kapanacak. Kapılar kapanacak.
İşaretimiz var, onları
Araç hareket edecek.
Tamam. P bire mi geçiyoruz?
Şöyle kapıları kapar mısın? Bir anons yapar mısın?
Kapılar kapanacak. Araç hareket edecek.
Hareket edebiliriz başkanım.
P bire mi geçiyoruz?
Araç hareket ediyor.
Evet.
Evet. Hadi bismillah.
Daha önce tren sürmüş müydünüz başkanım? <laughs>
<laughs> Bir kez daha yapmıştık, evet. Bir kez daha yapmıştık. Hadi hayırlı olsun. Hareket etti vallahi. İnşallah bir an önce yolcusuyla hareket eder. Ee,
Evet başkanım, önemli bir hat.
Dudullu Bostancı çok önemli.
Evet.
Yani e, hem Bostancı'da sahile inmesi önemli. Bir yandan Dudullu sanayi bağlantısı, işte Ümraniye'nin e, oradan özellikle Ataşehir'in kentsel yaşamının içini de besleyen çok önemli bir hat. Ee, ve e, gerçekten denizle buluşuyor olması ve oradaki Bostancı'dan deniz yoluyla entegre bir e, süreci bağlantılı hale getirmiş olması çok e, iyi şeyler kazandıracak Anadolu yakasına. Tabii aynı zamanda Kadıköy Tavşantepe'yi kesiyor. E, o da bir avantaj. E, dolayısıyla başka hatlara da erişebilme e, şansı var. Yani e, rahatlıkla e, Göztepe E, Ataşehir Ümraniye hattına da e, kesişebilecek, bir aktarmayla ulaşabilecek pozisyonu söz konusu. Anadolu yakası için çok kıymetli. Tabii biz e, göreve geldiğimizde iki bin on sekiz sonunda e, İller Bankası'ndan alınan bir ödenekle e, yapılmış ama ödenek de bitmiş, tamamen durmuş e, bir şekilde aldık yüzde ellilerde. Şu an e, ve uzun süre tabii beklendi çünkü bir kaynağı yoktu. Öz kaynakla yol aldık. Sıkı bir öz kaynak ayırdık buraya. E, kredi işlemlerinde de e, son aşamaya gelindi. E, kalan kısmı ile ilgili de Allah'ın izniyle süreci toparlayıp burayı bir an önce İstanbullu'ya e, hediye etmek istiyoruz. Şu an yüzde seksen beş seviyelerinde bir e, metro hattında e, gidiyoruz. E, istasyonları çok iyi değerlendirmek istiyoruz. Örneğin e, teknoloji merkezi hangi istasyon?
Kayışdağ istasyonu.
Efendim?
Kayışdağ istasyonu.
Kayışdağ istasyonunda ki orada yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz iki bin altı yüz metrekarelik bir kapalı alanı bir teknoloji merkezi haline getirmek istiyoruz.
bin altı yüz metrekarelik bir şeyimiz var.
Kayışdağ bir üniversite kampüsüne de yakın orada değil mi?
Yakın yakın başkanım. Ya Yeditepe
Yeditepe
Ee, Yeditepe
yakın başkanım.
Üniversitesi'ne.
Yeditepe.
Üniversitesi'ne yakın.
Acı, Acıbadem Üniversitesi.
Acıbadem Üniversitesi'ne yakın. Dolayısıyla üniversite öğrencileriyle de çok e, iyi bir e, mesafede, yakınlık kurabilecek mesafede. Yani görünüyor ki bu hattımız aynı zamanda birkaç üniversiteye de e, Fenerbahçe Üniversitesi de e, çok e, değerli.
Fenerbahçe de açıldı başkanım orada. Fenerbahçe Üniversitesi de açıldı. Tabii tabii tabii. Çok yakınlar.
Dolayısıyla aslında birkaç üniversiteye de böyle etkili bir ulaşım hattını kazandırmış olacağız. E, mutluyuz. E, zor zamanlarda bu işleri yapmak durumunda kaldık. E, hala zor zamanlarda yapıyoruz. Bir yandan pandemi, ardından e, ekonomik kriz sürecinin bir hafif dalgalanması ve bugün artık dalgalanmanın ötesi köpürmenin olduğu bir dönemde e, bu süreçleri yönetme çabası içerisindeyiz. Bunun zorluğunu en çok bu işi yapanlar bilir. E, bu tür e, ekonomik e, krizler ortamında gerçekten bu işleri başarmak zordur ama zoru başarmak zorundayız. Kim için? Milletimiz için. O duyarlılıkla hareket ediyoruz. İnşallah iki bin yirmi ikinin sonuna e, bu hattı yetiştirip çok değerli bir e, metro hattını e, İstanbullulara e, kazandırmak arzusundayız. Metro İstanbul ulaşımının tek çözümüdür. Dolayısıyla bütün kaynaklarımızla e, buraya e, çalışmamız şart. E, Allah tamamını erdirsin diyelim. Evet.
Mahir Başkan da ziyaret etti başkanım.
He.
Buraya sanat şeyleri çalışıyorlar.
Ha, güzel.
Burada güzel ışıklı klipler var, sanat panolarımız var. Ee, güzel bazı kesinlikle, kesinlikle.
Hmm, çok iyi. Bir farkındalık olsun demiştik. Evet, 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 evet.
Onlarla bütün tasarımları paylaştık. Ee, birkaç istasyonda özellikle e, Mahir Bey'i de şey yaptık burada.
Güzel.
Misafir ettik. O da